Merhabalar, sevgili Çiğdem Talipoğlu bugün bize evlerinin kapısını açtı. Hadi birlikte gezelim. Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Sizi burada görmek ne kadar güzel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri de öyle, sağ olun. Allah'ım bizi kimler karşılıyor, kimler, kimler.
<laughs> Buyurmaz mısınız?
Hadi birlikte geçelim.
Merhaba, merhaba.
Şimdi sevgili Çiğdem Talipoğlu'nun evinin en güzel köşesi diyeyim, hobi atölye köşesindeyiz.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bu güler yüzünüzle bizi karşıladınız. Gerçekten çok memnun olduk.
Rica ederim. Ben de öyle çok memnun oldum. Hoş geldiniz.
İlk ne zaman tanınmaya başladınız? Ben çok merak ediyorum bunu.
Ya aslında 2004 yılında başladım. Oğlum 2 yaşındaydı. Sakin de bir çocuktu. Sonra ilk kanaviçeyle, sonra örgüyle, sonra makromeyle, sonra punch'la, yani hayatımın 2004'ten bu yana kadar devamlı bir hobi vardı. Hala da devam ediyor. İyi ki var.
Çok güzel. Peki bu size ne hissettirdi? Tanınıyor olmak.
Ya <laughs> ben çok utanıyorum böyle söyledikleri zaman ama Instagram'da evet, teşekkür ederim.
Gerçekten tanınıyorsunuz artık. Ama bu gerçek.
Örgü örmek o zamanlarda bu kadar revaçta değildi. Bizim Türkiye'de hep bir inanış vardı diyeyim size. Örgü örmek babaanne işi, anneanne işi. Ben ilk örgü örmeye başladığımda böyle ufak bardak altlıkları yapmıştım. Bunu Instagram'a koysam mı, koymasam mı, böyle ay işte beni ayıplarlar mı, küçümserler mi? Ufak ufak böyle koymaya başladım. Sonra ay ne tatlı, ay ne güzel, ne hoş dedikçe buralara kadar geldi.
İşler değişti, değil mi?
Yani beni çok mutlu etti açıkçası. Biraz böyle utanarak, sıkılarak başladığım hobim bugün gururla izletiyor bana bu manzarayı.
Değil mi?
Evet.
Aslında işte o ön yargı böyle hep hani teyzeler dediğiniz gibi babaanneler örer ama onlardan öğrendik.
Evet. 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 Evet.
İlk bize tığları, şişleri onlar verdiler.
Tabii ki öyle. Evet. Aynen öyle.
Samimi olarak söylüyorum bunu.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok takdire şayan. Peki Çiğdem Hanımcığım, hobiye dair sizin güzel bir anınız mutlaka vardır.
Yani var, çok var, evet.
Varsa bir tanesini böyle alabilir miyiz?
<laughs> Yani o zaman yine ilk örgüyle ilgili ilk başladığım zamanlarda işte dedim ya size ufak ufak şeyler yapıyordum. Sonra internette bir model gördüm. Yine böyle hanım dilendi, bey beğendi, babaanne motifi.
<laughs> Ay kızacak babaanneler bize ama.
Yine babaannelerden. <laughs> Evet ama adı öyle.
Çok öpüyoruz babaanneleri.
<laughs>
Gerçekten onlar öğretti bunlar bu işi bize.
Evet. Sonra böyle elimde ufak tefek ipler vardı. Onlardan bir hırka yaptım. Renkleri tamamen kendi iç dünyama ait ortaya çıkarttım. Böyle rengarenk çok güzel bir hırka oldu. Yine aynı şekilde paylaşsam mı, paylaşmasam mı?
Eyvah, eyvah.
Allah'ım yarabbim çok da tatlı oldu ama dediğim gibi örgü işi babaanne işi. Gencecik kız. O zamanlar tabii daha gençtim. <laughs> <laughs> Teşekkür ederim.
Yine gençsiniz bence. Yine genç.
Onu paylaştıktan sonraki gelen tepkiler beni inanılmaz mutlu etti. Ve o tepkilerden sonra zaten aldım başımı yürüdüm. Devamlı bir şeyler ördüm, devamlı bir şeyler ürettim, devamlı bir şeyler paylaşıp anlatmaya, göstermeye çalıştım.
Harika.
Hatta o hırka da buradadır.
Alalım.
Bu hırkayı evet bilen bilir.
Aa,
Yani neredeyse 2005 yılında var mı o kadar?
çok güzel. 17 yılı var. 2005.
2005 kızlar.
17 yıl.
<laughs>
17 yıl <laughs> bence. Hani matematiğim çok iyi olmasa da ama 17 diye.
Aa, bir dakika.
2017.
2015.
2015 ise 7 yıl.
2015. <laughs>
7 yıl tamam. Olsun. Bu da bizim anımız olsun matematik adına.
Aynen.
Birazcık da böyle meraklandıran sorulara geçelim isterseniz.
Geçelim.
Çok gençsiniz ama kaç yıldır evlisiniz?
Teşekkür ederim. 19 yıllık evliyim.
Maşallah gerçekten kocaman çocuklarınız var, büyüdüler.
Hı hı. Evet, bir tanesi 16 yaşında oğlum, bir tanesi de 10 yaşında oğlum var. Çağan ve Çağatay.
Aa, maşallah çok güzel.
Evet.
Peki yine çok merak edilen bir soru. Günlük hayatınızda bu kadar bakımlı mısınız? <laughs>
<laughs> Genellikle bakımlıyım. Yani evlenmeden önce de evlendikten sonra da hani hiç ne kadar yorulsam da o bakımı, evet alışkanlık.
Alışkanlık. O bırakılmıyor.
Kendimi aynada iyi görmek beni de iyi hissettiriyor.
Ne kadar? Biz konumuzu değiştirdik.
Evet.
Çok güzel mutfağındayız. Biraz da sohbetimize buradan devam edelim istedik.
Teşekkür ederim. Evet.
Peki Çiğdem Hanım, çocuklarınızı büyütürken öncelikleriniz nelerdi?
Evet, çocuklarım, 2 tane erkek çocuğu büyütüyorum hala daha. Yani çok sakin ve sessizdiler. Yani beni hiçbir zaman üzmediler. Ben İstanbul'da büyüttüm çocuklarımı. Ben doğma büyüme Bursalıyım. Bütün ailem, kayınvalidem, akrabalarım hepsi Bursa'daydı. Ve ben tek başıma 2 tane çocuğu büyüttüm.
Ne güzel.
Yani Allah'ın bir takdiri herhalde. Onlar da çok sakin ve karakterli çocuklar.
Ne güzel.
Sevgimle büyüttüm. Öyle çok kuralcı bir anne de değilim.
Şimdiki anneler birazcık öyleler. Örnek olsun bence de. Gerçekten çok sık boğaz edebiliyoruz bazen çocuklarımızı ama sıkmamak gerekiyor tabii ki.
Hı hı, hı hı.
En güzelini yapmışsınız.
Evet.
Bir de tek başınıza yapmışsınız bunu.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel. Peki işinizi ve aile hayatınızı bir arada götürmek sizi zorluyor mu Çiğdem Hanım?
Ya şimdi hem iş hem aile, bunu bir ara denedim. 2016 yılında neredeyse Türkiye'de hiç daha önce olmayan ya ilk ya da hani ilklerden birisi oldum.
Hı hı.
Bir atölye açtım sadece hobime ait. 2016 yıl, 15-16 yılında bir hayaldi. Daha sonra gerçekleşti, şükürler olsun. Biraz zorlandım çünkü ben her şeyi tek başıma yapan bir kadınım. Yardımcım yok, evet.
Gerçekten mi?
<chuckles>
Bravo o zaman size. Gerçekten Çiğdem Hanım'ın evini gezdireceğiz size.
Yardımcım hiç olmadı.
Belki de hani gerçekten biz bile dedik yardımcısı vardır Çiğdem Hanım'ın.
Yok, yok.
Müthiş.
Yani dedim ya hani hem çocuklarım da çok sakinler, kendi kurallarını, yapması gerekenleri biliyorlar.
Bravo size.
Yani o konuda beni yormuyorlar. O zaten 1-0 önde oluyor.
Harika.
Eşim de çok yardımsever bir eş sağ olsun. Ama daha çok işin büyük kısmı bende. Ben böyle bir stüdyo açtım. Yarn Stüdyo adı altında. 2-3 yıl çok güzel Atölyeler, satışlar, çok güzel dersler yaptık, çok güzel arkadaşlıklar tanıdım.
Çok keyifli değil mi?
Çok keyifli.
Hani gerçekten atölye ortamı, gelen kişilerle.
Evet, evet, aynen öyle. Bilen bilir, beni takip edenler bilir. Yani çok da güzel bir atölyeydi.
Hı hı.
Dekorasyonuyla olsun, renkleriyle olsun. Çok güzeldi.
Ve belli zaten. <laughs> Hani zevkiniz orası da eminim.
<laughs> Teşekkür ederim. Daha sonra bu eve taşındık. Bu eve taşındıktan bir süre sonra, yaklaşık 1-1,5 yıl sonra çok yorulduğumu hissettim. Hem orası hem burası. Daha sonra biraz dinlenmek istedim aslında. Çünkü her şeye yetişmeye, koşturmaya çalışan biri olarak beni çok yordu.
Yıprat.
Oradaki eşyalarımı buraya taşıdık. Bir süre sonra burada devam ettim. İşime aslında evimde devam ettim pandemi sürecine kadar. Yine burada dersler verdik.
Aa, çok güzel.
Öyle o şekilde yani işle aileyi çok, aslında ben daha çok aileyi tercih ettim. Şimdi hobi olarak yapıyorum.
Ama bilmiyorum, müthiş işler çıkarıyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evde de yapmış olsanız bile hobiden diyor bence bu.
<laughs> Evet.
Çıkmış.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Takipteyim sizi. Çok güzel işler yapıyorsunuz ekstralarda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzel. Bizim o taraflara geldiniz, Sapanca'ya hatta.
Evet, evet, aynen.
Değil mi?
Doğru. Bir gün aslında sizin oraya da gelmek istiyorum.
Biz çaylarımızı aldık. Ellerinize sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim çay için.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok güzel mutfak köşesindeyiz şu an Çiğdem Hanım'ın.
Evet.
Peki Çiğdem Hanım, sektörde yaptığınız ürünlerin taklit edildiğini düşünüyor musunuz ya da var mıdır?
Tabii ki görüyorum bazen ama bu beni rahatsız etmedi, hiçbir zaman etmedi. Zaten bana kalmıyor. Şöyle bir şey oluyor, yani keşfette ya da farklı bir yerlerde görüyorlar, direkt bana o fotoğrafı atıyorlar. Çiğdem Hanım sizi kopyalamışlar. Ben görmesem de zorla takipçilerim sağ olsunlar hemen olaya müdahale edip, ama bu beni hiç rahatsız etmiyor.
Ama
Yani ben aksine çok mutlu oluyorum. Çünkü zaten Instagram sayfam benim amacım bu.
paylaşmak, paylaş.
Yaptıklarımı paylaşmak, vaktim olduğunca anlatabilmek, vaktim olduğunca video çekip gösterebilmek. Onun dışında hiçbir rahatsızlığım yok. Herkes benim yaptıklarımı yapabilir.
Ben de Çiğdem Hanım'ın çok güzel bir krobunu çalışmıştım.
Evet.
Gerçekten çok keyifle de çalıştım.
<laughs> Evet, evet, evet. Beyaz kolları olan,
Balon kollu, evet, pembe çiçekli, yeşil.
çiçekleri olan motif bir evet.
Birebir rengini yapmaya çalıştım.
Güzel oldu sizin de.
Roma ipimizle yaptım ben de gerçekten.
Ellerinize sağlık. Sayfanızda, Instagram sayfanızda mevcut.
Evet.
YouTube kanalınızda var mı?
YouTube'umuzda yok.
Yok.
Instagram'da AGTV kısmında var.
Anlatımı var. Oradan bakabilirsiniz. Evet.
Evet. Hatta Çiğdem Talipoğlu diye de etiketledik.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne demek?
Tabii ki biz de izin alaraktan yaptık.
<laughs>
Çünkü gerçekten bazen çok sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
Model aslında herkesten farklı çıkıyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. Rengi farklı oluyor, eli farklı oluyor, dokusu farklı oluyor.
Yani hani böyle çok sakınmaya da gerek yok diye düşünüyorum ben.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Biz de böyle hani modellerimizi paylaşmaktan taraftayız.
Evet, çok güzel.
Siz de keza öyle.
Teşekkür ederim.
Bir de ben şeye değinmek istiyorum Çiğdem Hanım, gerçekten modern bir eviniz var. Şimdi açıkçası modern eve Örgüyü, makremelerinizi, makreme otantik bir iştir.
<laughs> Teşekkürler. Evet, evet. Evet, evet.
O kadar güzel yedirmişsiniz ki bu da ayrı bir mevzu.
Teşekkür ederim.
Ben bunu baştan beri söylüyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey, örgü o kadar arada bir şey ki yani bunu biraz kaçırırsan avam gözükebiliyor ama tadında, renginde, ipinde birazcık oynamalar ve değişiklik günümüzün şartlarına uygun yaparsanız çok modern bir hale dönüşüyor örgü, makrame.
O, evet, işte onu yapabilmek, ben gerçekten o konuda sizi çok takdir ettim.
Aa, teşekkür ederim. <chuckles> Sağ olun.
Mutfağınızdaki halınız mesela, paspasınız.
<chuckles> Evet.
Örgü bir paspas ama o kadar şık, o kadar güzel durmuş ki hatta koyduğunuz limonlarınız, bayıldım, bayıldım onlara.
Evet. Evet. Ha, evet, teşekkür ederim, sağ olun. Bunlardan aslında mutfaklara hanımlar yapabilirler. Yani yapılışlarını çok soruyorlar bana ama ben hep kafama göre yapıyorum.
Çok dekoratif.
Ha, öyle bir meziyetleri olmayabilir.
Hı hı.
Ama artık bugün YouTube kanallarında hepsi var.
Hepsi var.
Ya bunu bana sormaktansa aslında oradan bakıp araştırıp ya da deneye yanıla, söke söke, ben öyle öğrendim örgü örmeyi.
Hepsi var. Hı hı. Evet, öyle, öyle.
Devamlı söktüm, hiç yılmadan söktüm. Tekrar baştan yaptım. Bence böyle tatlı olur. Yani oyuncak güzel olur çocuklara bunlardan. Mutfakta dekoratif güzel olur bunlardan.
Ben bayıldım gerçekten, ellerinize sağlık.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun.
Onu çok merak ediyordum. Hani bu kadar modern bir eve örgüyü nasıl yedirebilmiş Çiğdem Hanım?
<chuckles> Gördüğünüz gibi.
<laughs> Dozunda.
Teşekkürler.
Dozunda diyorsunuz değil mi?
Evet, evet, aynen dozunda.
Tavsiye dozunda, abartmadan çok şık olmuş.
Evet, evet. Çok renkleri birbirine karıştırmadan uyum içerisinde.
Ama sanki böyle pembeyi maviyi çok seviyoruz gibi geldi bana.
Evet, ben aslında tüm renkleri çok severim ama böyle bazı takıldığım renkler var. Dönem dönem takıldığım renkler var.
Dönemde.
Bazen beyaza, bazen pembeye, bazen maviye, kışın kabalara, sonbahar renklerini dönem dönem benim öyle.
Değişiyor. Benim gördüğüm pembe maviler böyle sanki.
Evet, bu sıralar öyle gidiyor.
Hatta çok güzel, çok güzel, çok zevklisiniz.
Bakalım. <chuckles> Teşekkürler, sağ olun.
Çiğdem Hanım'ın iş verandasında sohbetimize devam edelim istedik.
Devam ediyoruz. Evet.
Bu kısmı da gösterelim istedik. Gerçekten takdire şayan.
Teşekkür ederim.
Bayıldım punchlarınıza.
<laughs> Teşekkürler.
Bu arada bunu da merak ediyoruz. Sektörle ilgili düşünceleriniz nelerdir Çiğdem Hanım?
Yani hobi alanında sektör gerçekten şu anda tavan yaptı. İp anlamında olsun, model anlamında olsun, firmalar anlamında olsun çok güzel bir yerde. Yani aslında Türkiye tekstil yeri, iplik yeri ama iplik konusunda, çeşit konusunda bana göre biraz azdı. Hep klasik ipler vardı, aynı kalınlıkta ipler vardı. Ya ince dantel ipleri vardı ya hani yelek, patik ipleri.
Hı hı.
Ama sektör şu anda çok güzel bir yerde. Ben bu durumdan çok memnunum tabii. Ne kadar çok iplik çeşidi bize o kadar çok model demektir. Satış dışında hobi olarak düşünürsek bunu, bence herkesin bir hobisi olmalı.
Hı hı.
Örgüyü de buna katmaları gerekiyor. Çünkü örgü örmek, oradaki sayıları saymak, oradaki renk geçişlerini ayarlamak, Tam bir terapi. Yani bugün günümüzde çok doktor, birçok doktor hatta örgüyü terapi olarak, bir kafa dinleme hobisi olarak öneriyor danışanlarına. Ben de öneriyorum. Elimden geldiğince zaten sayfamda da hep bir şeyler yapın, bir şeyler üretin. Elimden geldiğince anlatmaya, göstermeye, gençlere özellikle, yeni nesile çaba gösteriyorum. Umarım başarılı olmuşumdur, oluyorumdur. Karşılığını da görüyorum. Hani hep bana tekrar DM'den atıyorlar, gösteriyorlar. Ben çok mutlu oluyorum.
Dönüşler değil mi? Güzel olunca anlıyorsunuz ki çok faydalı bir yolda ilerliyoruz.
Dönüşler oluyor. Evet. İnşallah öyle olmuştur. Örgü örmek ya da ne bileyim punch yapmak, makrome yapmak, bir resim çizmek kadar ya da ne bileyim bir ahşap kadar doğal bir hobi. Yani örgü örmekten hiç kimse çekinmesin, utanmasın. Rahatlıkla her yerde örgü örebilmeliyiz ki artık örüyoruz.
Evet.
Ama böyle değildi. Bugünlere geldiğimiz için şükrediyorum gerçekten. Örgü örmek çok güzel bir şey. Herkes örgü örsün. Keşke erkekler de örebilse.
Yavaş yavaş başladılar.
<chuckles> Evet.
Benim atölyeme gelen bir kursiyerim vardı.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, hatta önce bir şey yaptılar.
Ne kadar güzel.
Aa, nasıl oluyor diğer bayan kursiyerlerden böyle bir şey oldu. Sonra şimdi soruyorlar. Hatta geçen bahsettiler. Nerede Hüsrev? <laughs> Dedim herhalde işleri sosyolog bu arada örgü örüyor.
<laughs> Evet, evet. Yani ben ortaokul döneminde başladım örgü örmeye. O yaşlardan itibaren aslında ufak ufak, ufak ufak onları çok bunaltmadan çocuklarımızı, kızlarımızı ya da erkek de olabilir, hiç fark etmez.
Hı hı.
Cinsiyetçiliği yok çünkü hobinin.
Yok, yok.
Bence ufak ufak başlatılmalı. El kasları, zihin olarak da çalışma anlamında da çok güzel bir şey. Örgü örmek terapidir diyorlar ya, gerçekten örgü örmek terapidir. Sektörde de şu anda çok güzel bir yerde. Ben çok mutluyum.
Bir de şöyle bir durum var sizde gözlemlediğim. Mesela birçok yapan var bu işi ama kimisi bakıyorsunuz sadece işte kazak örüyor, bazısı motif örüyor, kimisi şapka ya da çanta örüyor.
Evet, evet, evet.
Tek tarzları var. Ama sizin birçok alanda hobinin, hani dediniz ya işte makreme, punch, atıyorum ahşap boyama, sizin çok kapsamlı.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Hani tek bir punch yapmıyorsunuz.
Evet.
O çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Hani her şeyi yapabilmek gerçekten güzel bence.
Yani Evet, yani yeteneği varsa.
Çünkü bir şeyi basma kalıp yaptığınız zaman onu herhangi birine de gösterseniz onu yapar bir motifi en basitinden diyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama sizde gerçekten çok kapsamlı.
Hı hı.
Geçen hatta baktım deniz kabuklarıyla böyle çok güzel objeler yaptınız.
Evet, bu sıralar, evet, aynen öyle. Şimdiki bu seneki konseptim bakalım o.
Harikasınız.
Neler çıkacak hep birlikte göreceğiz.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Size şöyle küçük hediyemiz var.
Aa, çok tatlısınız.
Biraz onlardan böyle bahsedelim.
Teşekkür ediyorum. Tamam.
Knit Me ailesi olarak şöyle hem sizin de yorumlarınızı alaraktan birlikte bakalım.
Wow. Aa, bu çok güzel. Bunu hiç görmemiştim.
Yeni çıktı Nubuk ipimiz, evet.
Evet, çok güzel. Bununla neler örebiliriz acaba? Çanta gibi şeyler mi?
Ben bir tane çok moda halka çantalar var, onunla tecrübe ettim.
Şey de olabilir. Evet, üst de olabilir.
Kışlık yelekler olabilir diye düşündük, şapkalar olabilir.
Evet, evet, evet. Aa, bayıldım. Çok güzel.
Hani o da çok...
Bunu merakla bekliyorum.
Biz şu an size böyle çok ufaktan yaptık ama Böyle.
Evet, bunu çok beğendim. Öyle mi? Aa, bunlar da çok güzel, vegan, harika.
Kedileriniz de var. Hayvan dostu.
Evet, benim evde 3 tane kedim var, gelmediler Allah'tan. <laughs> Aa, bunlar da çok tatlı.
Çok ciciler. Evet, ana kuzusu.
Bayıldım. O, bu da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Knit Me ailesini tebrik ediyorum. Gerçekten tek bir ürüne bağlı kalmadı. Çok çeşitlendirdi. Bu hatta sizin ilk çıkan iplerinizden değil mi?
İlk bebeğimiz.
Evet.
Karnavalla başladık.
Evet, ben hatırlıyorum, bana göndermişlerdi.
İlk karnaval.
Böyle bir tane yaka örmüştüm hatta bundan. Çok da severek örmüştüm. Pamuk yapısındaki biraz pamuk vardı içinde galiba.
Pak içerikli bir ürün.
Evet, güzel.
94 rengi var. Renk skalası çok geniş.
Oo,
Gerçekten son sür ton yapabileceğiniz yeni ipimiz, dekor, çanta çalıştım.
bu da çok güzel.
Harika. O da çok güzel oldu.
Dokusuna bayıldım.
Süper.
Bu zaten benim az önce üzerimde olan crop'un ipi.
Evet, mavi kılıfımız.
Bu benim favori ipim. Çok güzel, çok beğendim. Burada ne var böyle? Şişler çok tatlı. Teşekkür ederim.
Şişlerimiz yine, tığlarımız Knit Me.
Sadece ip değil, malzemeler de var.
Evet, tabii, tabii ki.
Hobi malzemeleri de var.
Tabii ki. Size böyle size özel dikilmiş bir hobi çantası Çiğdem Hanım.
Aa, bu da sanırım... <laughs> Ay çok tatlı, çok teşekkür ediyorum. Harika, ellerinize sağlık. Çok da şık.
Evet.
Çok da güzel, çok mersi, çok teşekkür ediyorum.
İplerinizi koyup bu istediğiniz yerde hobinizi yapmanız adına.
Evet, aynen, aynen öyle.
İçinde de
Bakalım içine. Oo, bitmiyor. Bu ne? Aa, bu da çok tatlı.
o da kol çantası. Gezerken de öreriz ya biz bayanlar Çiğdem Hanım.
Evet, evet.
Şurada bahçede falan
Evet, şöyle şu şekilde yumağı buraya koyup buradan ipi çıkartıp örebiliyoruz.
koyuyorsunuz, örüyorsunuz. Evet.
Aynen öyle.
Benim de işime çok yarıyor böyle hemen bir bakmaya gidiyorsam bir yerlere, gerçekten çok güzel.
Çok hoş, çok teşekkür ediyorum. İçinde bir şey daha var.
Evet.
<laughs> Matruşka gibi.
Evet, aynen ben de öyle dedim.
<laughs> Çok tatlı. Aa, bu da tığları galiba ya da makas, iğne, iplik.
Tığlık, nasıl istiyorsanız tığlık.
Ay çok harika. Buradan tığları koyabiliriz.
İçine ipinizi, makasınızı küçük, iğnelerinizi koyabilirsiniz.
Evet. Burada da var.
Evet, karşılıklı çok güzel oluyor.
Bunu da çok beğendim.
Çanta içinde derli toplu oluşu.
Evet, bir şey daha var.
Evet.
Bu da makas galiba.
Evet, o da makaslığınız.
Bu çok şık.
Büyükten küçüğe birkaç tane makas koyabilirsiniz.
Evet, 1, 2, 3 tane makas konulabilir. Bunları bu şekilde takım olarak satışını sunacak mısınız?
Knit Me, evet, Knit Me markası adı altında satışta olacak kısa zaman içerisinde.
Çok beğendim. Aa, çok güzel.
Size de böyle ilk hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim.
Size ilk çalışalım istedik.
Renkleri de beni çok yansıtıyor gerçekten.
Evet, <laughs> takip ettiğim, anladığım kadarıyla bu ara o renklere
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Harikasınız.
yöneliksiniz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir röportaj oldu.
Rica ederiz.
Her şey için çok teşekkür ederim. Harika ipleriniz için, güler yüzünüz için.
Biz teşekkür ederiz. Evinizde bizi ağırladınız, kapılarınızı açtınız.
Ne demek? Her zaman beklerim. Her zaman beklerim.
Biz de sizi bekleriz.
İnşallah geliriz, örgü öreriz, çekimler yaparız.
Çok sağ olun. Aa, çok güzel olur.
<laughs> Tamam.
Kahve içmeye bile gelin ya da ne isterseniz.
Tamam, gelirim. Gelirim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.